Şile'de ufak bir otel Hüsnü. Temiz, düzgün bir yer. Şöminesi de var, sen seversin. Atayım istersen bak fotoğraflarına.
Hiç gerek yok hayatım. Sen beğendiysen tamamdır benim için. Ayırttın mı yer?
Evet evet ayırttım. Zaten az oda var, ne olur ne olmaz dedim.
İyi yapmışsın.
Heh, yarın giriş yapıyoruz, bir sorun olmaz, yetişiriz değil mi?
Yetişiriz canım, merak etme sen. Hadi ben işe dönüyorum. Sen bana da ayarlarsın giyecek bir şeyler. Ufak bir çanta falan bakarsın işte.
Başladım bile hazırlamaya. Kolay gelsin hayatım, öpüyorum seni.
Ben de, ben de, ben de.
Sinyal sabit hala. Hilmi Park'ta.
Büyük ihtimal biriyle buluşup ziynetleri verecek.
Park da çok kalabalıktır şimdi ya. Bir terslik yaşamasa bari.
Doğru. Bugün hafta sonu. Herkes dışarıdadır.
Dikkatli olalım girerken.
Lan hafta sonu mu bugün?
Evet abi. Ne oldu?
Hay ben kafama...
Abi ne oldu?
Yandım ben Ezgi, yandım yandım ya. Ne olacağı var mı ya? Dün gece de eve gitmedim. Of! Alo Esra?
Hüsnücüğüm, ben bavulu hazırladım, seni bekliyorum.
Bavulu hazırladın, bekliyorsun. Hadi ya.
Evet. Yaklaştın mı, çıkayım mı kapıya?
Heh.
Ya Esra, ben gelemiyorum canım ya.
Nasıl yani?
Ya bir çocuk kaçırma olayı var. Dünden beri uğraşıyoruz. Ya iş iyice büyüdü, bırakamıyorum.
Anladım canım. Tamam, önemli değil ya.
Ya telafi edeceğim, tamam mı sözü?
Tamam, tamam canım, sorun değil. Ben seni işinden alıkoymayayım, kolay gelsin.
Ne diyor? Gelmiyor tabii.
İşi çıkmış.
Onun işi biter mi kızım? Bavulunu hazırlamış bekliyorsun. Ay insan önceden en azından haber verir.
Ablacığım onun da kafası çok dolu. Ne yapsın?
Ah Hüsnü, ah.
Neyse başka zaman gideriz artık, ne yapalım?
Ah Hüsnü.
Ben içeri geçiyorum.
Aman, o kadar da heves ettin. Ama bunların işleri hep böyle. Belli olmuyor gecesi gündüzü. Alışacaksın sen de.
Alışacağım. Yani herhalde alışacağım abla. Bilemiyorum. Ben şu valizi boşaltayım.
Aa, yok yok sen bırak abla. Ben hallederim onu.
Tabii canım, şöyle halleder.
Tamam canım, sağ ol. Abla ben hava alacağım biraz, daraldım galiba.
Al canım al. Al canım. Al çık hadi.
Teyze, teyze, teyze.
Abla, abla ben
Esra abla.
Esra.
Esra abla, Esra abla.
Esra.
Esra abla, Esra abla kendine gel.
Ay bismillah.
Esra abla, kolonya kolonya.
Dur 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 ben su getireyim.
İyi misin canım? Ha, iyisin değil mi? Şimdi toparlarsın bu serumla. Sinirlerin bozuldu tabii. Haklısın. Hüsnü bozdu sinirlerini hep.
Ablacığım iyiyim, merak etme.
Şimdilik tansiyon gibi görünüyor. Başka bir sıkıntınız yok. Ama daha detaylı testler de isteyeceğim. Bilmemiz gereken başka bir sağlık durumunuz var mı?
Esra.
Ha, gel Hüsnü.
Esra iyi misin canım? Ha?
Hüsnücüm iyiyim iyiyim, merak etme.
Telaş yapma, dur.
Ne oldu ya? Ne bayılması? Niye bayıldı? Ya sen hiç olmazdın böyle ha? İyi misin sen?
İyiyim iyiyim.
Durumu nasıl doktor bey?
Biz de onu anlamaya çalışıyoruz. Bilmemiz gereken kronik bir hastalığınız var mı Esra Hanım?
Kronik bir hastalığım yok ama söylemek istediğim bir şey var. Baş başa kalınca söylerim diyordum ama kısmet böyleymiş. Hamileyim ben Hüsnü.
Ne?
Aman!
Ciddi misin sen?
Evet, bebeğimiz olacak.
Canım benim.
Ay! Ay bacaklarım kesildi.
Ne diyorsun kızım sen?
Canım.
Babam oluyorum ben. Sana layık değil ama.
Ya Hüsnü, neyi zahmet ettin?
Asıl zahmeti sen çekeceksin. Anne olmak kolay mı? İnşallah beğenirsin.
Ya çok güzel. Canım benim, çok incesin.
Biraz öyleyimdir.
<laughs>
Nazike!
Ha.
Sen ne yapıyorsun orada be?
Ay bir şey yok. Aa. Şu.
Merak ettin değil mi hediyeyi? Gel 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 bak gel.
Hadi ya.
Gel gel hadi gel.
Bakayım. Ay çok şık. Bir milyoncudan mı aldın? <laughs> Ay çok komiyim.
Ah. Hüsnücüm, bu arada çocuklara nasıl anlatacağız?
Basbaya niye sordun ki?
Ya zor olmayacak mı? Sonuçta onlar için çok yeni bir durum.
Hüsnü, hadi büyükler neyse de Şule ile Heidelberg gönül koyabilir.
Yahu niye gönül koysunlar ya? Kardeşi olacak diye sevinirler herhalde.
Çocuk psikolojisi başka Hüsnü. Çocuk dediğim bencil olur. Bir kardeşleri olacak hem de başka bir anneden. Belki kıskanacaklar, küsecekler, bozulacaklar.
Sahi mi diyorsun ya? Ha? O zaman alıştıra alıştıra söylemek lazım.
Ha.
Haberleri yok değil mi? Daha bir şey söylemedin.
Ay söylemedim be aa. Bu da.
Seni bekledik Hüsnücüm.
İyi. Okuldan gelsinler, şeker konuşuruz. Yani.
Taksana be.
Tamam.
Sahiden mi bir milyoncudan gibi duruyor lan? <laughs>
Ya şaka be.
Yedin, yedin. <laughs> <clears throat> Prensesim. Aslanım. Yani şimdi böyle okuldan gelir gelmez oturttuk sizi ama e, önemli bir şey söyleyeceğiz.
Yoksa bana bilgisayar mı aldınız?
Yok oğlum, ne bilgisayarı, o nereden çıktı şimdi?
Çocuğum bir sus da konuşsun bakalım. Hüsnü.
Şimdi, şu biliyorsunuz biz Esra ablanızla bir yıldan fazladır evliyiz.
Boşanıyor musunuz?
Ağzından yel alsın.
Aa, yok canım, Allah korusun.
Nereden çıktı kızım bu laf?
Baba ne bileyim. Öyle bir gerdin ki sanki kötü bir haber vereceksin sandım.
Yok.
Ay Hüsnü söyleyeceksen söyle.
Tamam, ben söyleyeyim.
Tamam hadi hadi.
Ben hamileyim çocuklar.
Ha.
Bir kardeşiniz daha olacak.
Oh, söyledik çok şükür.
Kardeş mi? E iyi. Hayırlı olsun.
Süpermiş. Ne zaman?
E dokuz ay sonra.
Bozulmadınız değil mi?
Yo, niye bozulacağız? Zaten bir sürü kardeşimiz var babacığım. Bir tane daha olsun ne olur ki?
Oh be. Evin en küçüğü artık ben olmayacağım.
Tebrik ederim Esra abla.
Sağ ol bir tanem.
Ee, ben odama geçebilir miyim artık?
E tabii geç kızım, keyfine bak.
Küpe de güzelmiş.
Sağ ol.
Ben de geçebilir miyim içeri?
Git hadi git. Aa.
Oh çok şükür. Boşuna korkmuşuz.
Ne oldu Nazike? Hani kötü etkilenirdi çocuklar? Yağmurlarında bile olmadı. Yani boşu boşuna geldin bizi ya.
Ne bileyim. Senin çocuklar bir tuhaf. Duygusuz mudurlar, nedirler bunlar?
Belli mi etmiyorlar acaba, üzüldüler de yoksa?